Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hasancan. Bugün sizinle Akinatör oynuyoruz. Evet, Akinatör. Bir dakika. Hı. Evet. İlk tutacağım şey... Düzelt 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 düzelt, yeniden başladı. Bugün tutacağım şey N D N G Enes Batur. Karakterin cinsiyeti bayan mı? Evet. Hayır. Karakterimin cinsiyeti bayan değil. Karakterin ismi beş harfli mi? Enes. Evet. Evet. Yanlış hatırlamıyorsam değilsem evet. Karakterin isminin içindeki harfi Enes. Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Karakterim hayır. Karakterin YouTube sayesinde ünlü oldu. Evet. Karakterin oha diyorum kanalıyla ilişkisi var mı? Hayır. Karakterin adında E harfi var mı? Kaç kere? Karakterin Perry Jones ile bağlantısı var mı? Perry Jones. Hayır. Sevgilisi değil. Karakterin Mısırlı mı? Hayır. Mısırlı olsa piramit olur. Karakterin isminde H harfi var mı? Enes mi? Yok. Karakterin isminde S harfi var mı? Evet. Karakterin çok eski bir şarkı yeni. Hayır. Karakterin yakışıklı veya tatlı mı? Ha hayır canım, onun neresi yakışıklı? Karakterin isminde İ harfi var mı? Karakterin isminde Enes Batur. Hayır. Karakterin gözlüklü ve şişman mı? Gözlüklü de şiş. Herhalde. Karakterin kilolu mu? Herhalde. Karakterin içinde L harfi geçiyor mu? Hayır. Enes Batur. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Enes Batur'un soyadı Batur değil. Nokta Batur değil soyadı. Karakterin hiç evlendi mi? Oo, kaç kere? Karakterin şişman mı? Yani yarı yarıya eskiden. Karakterin YouTuber mı? Tabii ki de. Karakterin gözlüklü mü? Evet. Ee, videoda olmadığı zaman takıyor. Karakterin babası yaşıyor mu? Evet. Askerde. Karakterin tarzını kişiden mi? Hayır. Bu ne lan? Karakterin ismi altı harfli mi? E Nes. Hayır. Karakterin mu? Hayır. Hayır. <laughs> Hayır. Bilemedi. Beynini yaktık onun. Hayır. Aslında biliyor diyor. Enes Batur işte burada. Bravo, mağlup ettim. Tabii oğlum, ben seni mağlup edeceğim. Şimdi tutacağım şey N D N G Baturay. Karakterin cinsiyeti bayan. Bayan? Karakterim. Evet. Şaka yaptım, hayır. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Tabii ki de hayır. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin ismini çok kıyafet geçiyor mu? Baturay. Hayır.
Karakterin ismi dört harfli mi? Hayır. Karakterin on harfli mi? Hayır. Karakterin hayır. Karakterin adı ne harfi? Baturay. Hayır. Karakterin evet. Karakterin sporu hayır. Karakterin hayır. Karakterin ismi hayır. Karakterin anime mi? Hayır. Bu ne lan? Karakterin isminde şerfi var mı? Şöyle. Şaka yok. Hayır. Karakterin Kayseri'de yaşadı mı? Karakterin Kayseri'de yaşadı. Bilmiyorum. Hayır herhalde. Karakterin yemek yemeyi sever mi? Oo böyle öyle kilolu ki. Nasıl sever? Bilmiyorum. Karakterin küçük kız kardeşi var mı? Onu da bilmiyorum. Karakterin ismi beş harfli mi? Batu. Ay, hayır. Karakterin isminde H harfi var mı? Hayır. Karakterin Minecraft'la ilgisi var mı? Hayır. Karakterin on sekiz yaşından büyük mü? Herhalde. Karakterin çok eski bir şarkı yayınlan sesi? Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin bana var mı? Hayır. Abi bu ne böyle ya? Hiç bilemiyor. Baturay YouTube kanalının nedeni ki Baturay. Evet bu. Tekrar. Bu seferki, bu seferki tutacağım kişiyi tabii benim en sevdiğim, en ünlü YouTube olduğum, en ama en çok sevdiğim, ona benzemek istediğim Ümidi Zabo, Babo, Ümidi Babo yani. Karakterin Türk mü? Türk mü? Evet Türk. Karakterin adında E harfi var mı? Ümit Tüne. Soyadında var. Hayır. Karakterin otuz yaşından büyük mü? yirmi üç. Hayır. yirmi üç yaşında. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin Belçika'da mı? Yaşıyor? Hayır. Karakterinde B harfi var mı? Ümidi. T Babo. Hayır. Babo Sami. Karakterin aynaları sever mi? Bilmiyorum herhalde. Karakterin isminin içinde K harfi geçiyor mu? Ümit. Hayır. Karakterin kupesi var mı? Küpesi. Kupesi. Evet. Şaka hayır. Karakterin isminde A harfi var mı? Ümit. Hayır. Karakterin Family Equity'sinden mi? Hayır. Karakterin Arjantinli mi? Messi. Hayır şaka. Hayır. Karakterin mimar mı? Hayır. YouTuber. Karakterin isminde H harfi geçiyor mu? Ümit. Hayır. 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 Evet. Hayır. Evet. Ümidi Babo Babo man. Evet, Ümidi bunu bildi. FIFA oyuncusu. Adamım ya. Tabii ki de bunu bilecek.
Bu sefer tutacağım şey Akinatör. Yok ya, onu biliyor. Evet, Akinatör. Karakterin Türk mü? Hayır. Herhalde. Karakterin gerçek adı var mı? Hayır. Karakterin bir çizgi mi karakteri mi? Hayır. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin adında E Akinatör. Hayır. Karakterin savaşır mı? Bilmiyorum. Karakterin bir oyun karakteri mi? Evet. Kar Hayır. Hayır. Hıçkırık mı tuttu ya beni? Karakterin bıyıklı mı? Evet. Karakterin Mario oyundan mı? Hayır. Karakterin ben miyim? Evet. Karakterin babası ünlü biri mi? Bilmiyorum. Karakterin bir mı içinde mi yaşıyor? Evet. Karakterin bir işi var mı? Evet. İnsan bilmek. yirmi yaşından küçük mü? Bilmiyorum. Karakterin grubuyla öldük. Küçük mü? Bilmiyorum. Akinatör ve kardeşlerim bunu da bildi. Evet. İnternetin akıllı adamıymış. İnternetin geri zekalı adamı bu ya. Tekrar oynayalım. Bu seferki tutacağım kişi kim olsun arkadaşlar? Tutacağım kişi son olarak ben de bilmiyorum ki kim tutacağımı. Hadi kolay bir şey olsun. Murat Gökhan Töre. Karakterin adında E harfi var mı? Gökhan Töre. Hayır, adında diyor. Karakterin ismi beş harf. Hayır, altı harf. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin hiç televizyona çıktı mı? Evet. Karakterin ismi dört harf. Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin Bakugan'dan mı? Hayır. Karakterin Survivor'dan mı? Hayır. Karakterin şu an kırk yaşından büyük mü? Hayır canım. Karakterin bir mı? Hayır. Karakterin futbolcu mu? Evet. Karakterin kaleci mi? Hayır. Karakterin Fenerbahçe'de oynadı mı? Hayır. Hadi. Karakterin sinirli mi? Bilmiyorum. Ama değil herhalde. Karakterin bilmiyorum. Karakterin silah satmakta mı? Bilmiyorum. Evet. Evet, bildi herhalde. Hayır. Ve Gökhan Töre. Gökhan Töre kardeşlerim. Evet. Bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip paylaşmayı unutmayalım. Görüşürüz. Man.